Dinleme ve dinletebilme üzerine. Bazı kişileri diğerlerinden daha dikkatli dinleriz. Kimilerini ise can kulağıyla dinlemeyiz. Herkesi eşit dinlemeyiz. Hemen herkesin bizim bilinçaltımızda bir ağırlığı ve yeri vardır ve bu yerin büyüklüğü, bizim onu dinleme seviyemizi belirler. Konumunu, karakterini, fikirlerini beğenmediğimiz kişileri doğruları söylüyor olsalar bile dikkate almayız. Onlar konuştuğunda farkında olmadan dikkatimiz dağılır, bir an önce sözlerini bitirmelerini bekleriz, bakışlarımızı kaçırır başka bir konuyla ilgileniriz. Okulda öğrenciler öğretmenin dediklerini dinleme, öğretmenler ise öğrencilerin dediklerini pek dikkate almama eğilimindedirler. Çocuğu okuyanlar bilir, veli toplantılarında öğretmen konuşur, veli dinler, veli konuştuğunda öğretmen dinlememe, geçiştirme çabasındadır. Bir öğretmenin çocuğu olanlar iyi bilirler, öğretmen ebeveyniniz, bilip bilmediği her konuda size ders verir gibi konuşur, bir müddet sonra dediklerini dinlemez hale gelirsiniz. Size önceden bir şekilde rahatsız olduğunuz bir üslup ile yaklaşan başka birini ciddiye almaz, dinler gibi yapar gerçekten dinlemezsiniz. Sevmediğiniz bir siyasal partiye mensup biri konuştuğunda, ne kadar doğruları söylerse söylesin kulak vermezsiniz. Şirkette bir toplantı yapıldığında, bazı insanlar hep belli kişilere bakarak konuşur, diğerlerini yok farz eder. Siz konuşmaya başladığınızda sizi dinlemeyen, gözlerini kaçıran, notlarına, telefonuna bakmaya başlayan kişilerle karşılaşabilirsiniz. Onun içerisinde bulunduğu olumsuz ruh hali, algılamasında önemli bir engel teşkil etmektedir. Sizi dinlemeyen kişinin o olumsuz ruh hali, kişinin şahsi durumlarından kaynaklanabileceği gibi sizin farkında olmadığınız bazı tavırlarınızdan da kaynaklanıyor olabilir. Toplantılarda sizi kimin dinlediği, kimin dinlemediği, otorite kabul edilen kişiler konuştuğunda diğer insanların davranış biçimleri, firmadaki gizli hiyerarşik yapı ve sizin algılanış biçiminiz hakkında önemli ipuçları verebilir. Bir toplantıda siz konuşmaya başladığınızda dikkati dağılanlar, gizli düşmanlık veya kıskançlık besleyenler olabilir. Bu bir vücut dilidir ve fark ettiğinizde göz ardı etmemenizde yarar vardır. Buraya bir not eklemekte yarar görüyorum. Toplantıda, otorite kabul edilenler konuşurken susan, hiç söz almayan bazı kişiler, siz söz aldığınızda bir anda canavar kesilip konuşmanızı bölüp, kendi fikirlerini ve düşüncelerini sıralamaya da başlayabilirler. Böyle bir durumda hemen bu kişilerin size saygısızlık yaptığını veya düşmanca hareket ettiğini düşünmeniz ve tepki göstermeniz yanlış olur.
Kendini size daha yakın hisseden bir kişi için sizin sözlerinizi keserek konuşmaya başlamak diğerine göre daha kolay olduğu için o şekilde davranabilirdi. Bu kişiler sizinle olan yakınlık, sevgi ve saygılarından, sizinle daha demokratik ve rahat ilişkiler kurabildiklerini bildiklerinden söz sizde iken konuşma fırsatı bulmuş olabilirler. İkisini birbirinden ayırt edebilmek ise elbette sizin becerilerinize kalmıştır.
I used to be. Oh, that song they're singing.